Merhaba arkadaşlar, ben Rezan. Bugün 9. dersimizde belirli isimleri göreceğiz. Yani nehotırıt belirsiz isimler, hotırıt belirli isimler diye düşünebiliriz. Ya da nedefinit belirsiz isimler, definit belirli isimler. Şimdi öncelikle her derste olduğu gibi Türkçedeki karşılığını iyice bir anlayalım. Şimdi İngilizce bilen arkadaşlar the kelimesinden buna aşina aslında. Ama maalesef yani bu tamamen benim fikrim. Bize İngilizce öğretilirken bazı konular eksik ya da anlatılmaması gerektiği şekilde anlatıldı. Mesela the'nın Türkçe'de karşılığı yoktur dendi. Halbuki olmaz olur mu arkadaşlar? Tabii ki Türkçe'de karşılığı var. Yani aslında biz buna daha çok belirtme i eki şeklinde rastlıyoruz Türkçe'de. Örnek veriyorum. Kalem alsana. Ben burada bir kalem alsana da diyebilirim Türkçe'de. Bir kalem alsana. Önüne sayı sıfatı ekleyebilirim. Bir ya da birkaç. Birkaç kalem alsana. Buradaki kalem arkadaşlar belirsiz bir isim. Yani hangi kalemi alacağım belli değil. Mavi kalemi alsana, kırmızı kalemi alsana. Bakın burada belirli bir şeyler var, değil mi? Mavi, kırmızı. Ama bir şey daha var orada. Kalemi alsana. Yani mavi kırmızı demese de bize bir sıfat kullanmasa da biz buradaki ekten dolayı belirtili, yani belirli bir kalemi almamız gerektiğini anladık. Herhangi bir kalemden bahsetmiyor. Kalemi alsana, yani şu kalemi. Biz bunu nasıl ayırt ederiz daha çok? Yani bu benim kullandığım bir teknik ama çoğunlukla işe yarıyor arkadaşlar. Malum, başına malum ekleyelim. Malum kalemi alsana uyuyor değil mi? O zaman burada belirtili bir şekilde ismi kullanmam gerekiyor. Ama şurada malum kalem alsana, burada arkadaşlar işlemedi bu kural. O nedenle burada belirtisiz halini kullandım. Burada belirtili halini kullandım. Farkındayım birazcık karışık oldu ama örneklerle beraber çok daha iyi oturtacağız. Buradan anlatmak bence daha mantıklı. O nedenle derslerimde hep önce Türkçesini anlatıyorum. Şimdi sınıfta bir çocuk var. Çocuk arkadaşlar isim değil mi? Sınıfta bir çocuk var. Hangi çocuk var? Bilmiyoruz. Herhangi bir çocuktan bahsediyorum şu anda. Yani burada belirsiz halde. Ama çocuk uzun boylu dediğim zaman bakın burada herhangi bir i eki de almadı. İlla i eki alacak diye bir şey yok. Türkçe'de biz belirli isimleri hem ekli hem eksiz yapabiliyoruz. Çocuk uzun boylu. Hangi çocuk? Malum çocuk. Yani ben bu çocukla ilgili daha önce konuştum ve siz ya da sen bu çocuğu biliyorsun. Daha önce bahsi geçti. O nedenle ben burada çocuğu belirli hale getirdim. Malum çocuk ya da çocuk uzun boylu, belirli bir çocuktan bahsediyorum. İkisi de aynı kelime. Burada belirsiz halde, burada belirli halde. Nedefinit, definit. Nehotırıt, hotırıt. Ahotırı bu arada arkadaşlar karar vermek demek. Karar vermek yani kararlı isimler gibi de düşünebiliriz. Türkçeden başka bir örneğe bakalım. Parkta bir kız var. Parkta bir kız var. Kız arkadaşlar ismimiz. Cümledeki ismimiz kız şu anda.
Yani arayacağımız, belirli mi belirsiz mi diye arayacağımız isim kız. Şimdi herhangi bir kızdan bahsediyorum. Belirli değil, değil mi? Zaten önünde de biri kullanabiliyorum ya da birkaç da kullanabilirdim. Romence'de de aynı şeyi söyleyeceğim. O nedenle belirtiyorum burada. Burada o'yu, un, niște bunları kullanabiliyorum. Çünkü bu belirsiz bir halde şu anda. Ama şöyle dersem, parktaki kızı gördün mü? Parktaki kızı ya da malum kızı, az önce bahsettiğim kızı, aradığım kızı, belirli bir kızdan bahsediyorum. O nedenle buraya ben belirtme i ekini, buradaki uyuma göre küçük ünlü uyumu, büyük ünlü uyumu, ona göre ben bu eki ekledim arkadaşlar. Parktaki kızı gördün mü? Hotărât definit bir isim oldu. Bir de Romence'de akuzatif diye bir konu göreceğiz biz ilerleyen zamanlarda. Akuzatif, datif konusu arkadaşlar. Bu konuyla çok benzer. Zaten çok birbiriyle bağlantılı konular bunlar. Ama şu anda bununla bunu karıştırmayalım. Daha ileri seviyede olan arkadaşlar varsa, acaba bu Rezan akuzatiften mi bahsediyor şu anda diye aklına gelenler varsa bu konuyu ileride göreceğiz. Seni arıyorum ya da Rezan'ı gördüm. Buradaki yapısı akuzatif yapı. Ben şu anda ama belirli isim, yani belirtilmiş halini gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bunun cinsiyetlere göre değiştiğini bir açıklamam gerekiyor arkadaşlar. Örneğin maskülin ve tekil yapıdaysa bir isim. Mesela bayat. Biz bunun cinsiyetini öğrendik değil mi? Un bayat, doi bayet. Bir erkek çocuk, iki erkek çocuk da. Biz bunu cinsiyetini öğrendik. Bu maskülin bir isim. Şimdi diyeceğim ki sınıfta bir çocuk var. Burada belirsiz. Un băiat. Este un băiat în clasă. Sınıfta bir erkek çocuk var. Burada belirsiz. Başına da zaten un getirebildim. Ama şimdi diyeceğim ki çocuk uzun boylu, çocuk çalışkan, çocuk yaramaz. Yani o belirli bir çocukla ilgili bir şey söyleyeceğim. İşte o zaman un băiat diye başlayamam cümleye arkadaşlar. Belirli bir isim yapmam gerekiyor. Bu çocuk ismini belirlemem gerekiyor. Yani băiatul, băiatul este înalt da ya da băiatul este harnic, çalışkan şeklinde kullanabilirim. Neymiş arkadaşlar? Maskülin tekildeyken ben ul eki getirebilirmişim isme ya da l eki getirebilirmişim. Şu çok fazla yok bundan. Biz çoğunlukla ul ekini göreceğiz maskülin tekillerde belirli isim yaparken. Băiatul erkek çocuk, malum erkek çocuk. Student erkek öğrenci. Un student, doi studenți. Cinsiyeti neydi? Maskülin arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki este un student în clasă. Sınıfta bir erkek öğrenci var. Un student belirsiz, herhangi bir öğrenciden bahsediyorum şu anda. Ama artık belirli yapmak istiyorum. Diyeceğim ki o öğrenci çok konuşuyor ya da o öğrenci uzun boylu. Aynı örneklerden gidelim ki asıl odak noktamızı kaçırmayalım. Diğer kelimeleri anlamakla uğraşmayın. Asıl odak noktamız burası çünkü şu anda. Studentul Este înalt. Öğrenci uzun boylu. Yani o malum öğrenci, az önce bahsettiğim öğrenci uzun boylu. Studentul. Maskülin tekil. Bărbat. Bărbat arkadaşlar yetişkin erkek demek. Adam diye de çevirebiliriz biz bunu. Adam. Un bărbat, doi bărbați. Un bărbat, doi bărbați. Şimdi arkadaşlar diyeceğim ki işte sokakta bir adam var. Este un bărbat pe stradă. Sokakta bir adam var. Adam uzun boylu. Hep aynı örnekten gideceğim. Adam uzun boylu. Artık belirli bir adamdan bahsediyorum. Belirli bir erkekten bahsediyorum. Az önce bahsettiğim erkek yani. Bărbatul este înalt. Bărbatul este înalt. Burada artık belirli bir isim yaptım. L'yi hangi kelimelerde kullanıyorum? Bizim en çok karşımıza çıkacak olan şu iki kelime. Tabii ki var. Bir sürü maskülin tekil ve L alması gereken isimler çok fazla var ama biz şunlarla çok sık karşılaşacağız. Frate erkek kardeşti arkadaşlar. Frate erkek kardeş. Hemen bir erkek kardeş, iki erkek kardeş yapalım. Un frate, doi frați. Un frate, doi frați. Maskülin isim arkadaşlar. Diyeceğim ki mesela benim erkek kardeşim. Fratele. Çünkü artık benim erkek kardeşim, belirli bir erkek kardeşten bahsediyorum. Herhangi bir erkek kardeşten bahsetmiyorum. Fratele meu. Benim erkek kardeşim. Bu meu, mea, noștri, noastră, bunları hep öğreneceğiz inşallah. Bakacağız arkadaşlar. Munte. Munte dağ demek. Munte. Muntele. Mesela diyeceğim ki dağ çok yüksek. Dağ çok büyük. O zaman belirli bir dağdan bahsedeceğim zaman muntele. Muntele'yi kullanacağım arkadaşlar. Maskülin tekildeyken de L'yi alacak. Bununla şunu karıştırmamaya çalışalım. Zaten çok fazla da karıştıracak bir şey yok aslında arkadaşlar. Belirli başlı kullandığımız maskülin isimler var L ekini alan. Ama feminin çoğullarda çoğunlukla L eki alacak. Birbirine benzer ama buranın maskülin olduğunu biliyorum. Bunların da feminin olduğunu biliyorum. Şimdi maskülin çoğula geldim. Maskülin çoğulda arkadaşlar ismi belirli yapmak için i ekini kullanıyorum. Şimdi ben hep videolarımda söylüyorum. Sonunda bir tane i varsa yarım i şeklinde okuyacağız. Cinci ya da băieți ya da studenți şeklinde. Yani băieții, studenții şeklinde okumayalım. Bir tane i varsa diyordum her zaman. Neden bunu söylüyordum? İşte bu konuyu daha iyi telaffuz edebilmek için söylüyordum. Yani maskülin çoğullarda arkadaşlar bir ismi belirli yaparken, artikol yaparken bir tane daha i ekliyoruz çoğunlukla. Başka ekler de var ama çok az kullanılıyor. En çok i'yi kullanacağız maskülin bir ismi artikol yaparken çoğullarda.
Şimdi un băiat, doi băieți. Bir erkek çocuk, iki erkek çocuk. Băiatul malum erkek çocuk. Şimdi diyeceğim ki malum erkek çocukları, malum erkek çocukları, az önce bahsettiğim erkek çocukları, şu erkek çocukları, yani belirli erkek çocuklarından bahsedeceğim zaman bir tane daha i ekledim sonuna ve bunu nasıl okuyacağım? Băieții. Buradaki i'yi artık tam okuyacağım çünkü iki tane i eşittir bir i. Yani böyle düşünebiliriz. Băieții. Mesela în clasă sunt doi băieți. Sınıfta iki erkek çocuk var. O erkek çocukları uzun boylu diyeceğim şimdi. Băieții sunt, iki tane olduğu için este kullanmadım, sunt kullandım. Băieții sunt înalți. Înalt demiştim aslında şurada. Băiatul este înalt. Uzun boylu. Sıfatlarda da değişim olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Feminin mi, maskülin mi, tekil mi, çoğul mu, buna göre değişimler olacak. Băiatul este înalt. Băieții sunt înalți. Yani bunu da çoğul yaptım. Student'e bakalım. Un student, doi students. Students bir tane i var sonunda. O zaman ben bir tane daha i ekleyeceğim ve tam i okuyacağım belirli yaparken. Studenții, studenții ya da bărbat. Un bărbat, doi bărbați. Nedefinit yani belirsiz olduğu hallerde. Belirli yaptığım zaman tekildeyken bărbatul este adam diye devam edeceğim. Ya da bărbații sunt adamlar, malum adamlar, malum erkekler şeklinde bărbații diye telaffuz edeceğim. Burada ne yapmıştım? Maskülin tekildeyken frate'ye L eki getirmiştim. Burada yine aynı kural devam edecek. Şuradaki kuralı uygulayacağım arkadaşlar. Un frate, doi frați, maskülin, frații articol yani hotırıt hali yani belirli hali. Frații mei, benim erkek kardeşlerim. Belirli erkek kardeşlerden bahsediyorum. Ve buraya frații yani belirli bir isim haline getirdim. Munții, munții, dağlar, dağları, dağlara şeklinde çevirebilirim cümle içerisinde. Şimdi arkadaşlar feminilere bakalım bir de. Feminin tekildeyken genelde ne demiştik biz? Çok büyük oranda feminin isimler I harfiyle bitiyor. Bu hangi harf arkadaşlar? Benim tam olarak telaffuz edemediğim harf. I harfi. Yani A ile I'yı yan yana getirmişiz gibi düşünebiliriz. Mama normalde A ile bitiyor ama ben bunu artikol yapacağım zaman, belirli yapacağım zaman mama normal A şeklinde okuyacağım. Mama da. Ya da K'sı sonunda normalde şapka var. Yukarıya bakan şapka. O kası, doğa kase. Şimdi ben diyeceğim ki o ev çok büyük. Malum ev çok büyük. İşte o zaman ben şu A'yı kaldıracağım. Normal A'yı getireceğim. Bu ismi belirli hale getireceğim. Ya da studenta normalde A'sı var ama işte belirli bir kız öğrenciden bahsettiğim zaman studenta şeklinde telaffuz edeceğim.
Şimdi feminin tekillerde bazı kelimeler farklı ekler alabiliyor. Mesela genellikle E ile biten isimler A alıyor. Yani floare, o floare, două flori. Çiçek demek arkadaşlar. Cinsiyeti feminin. Floarea. Çiçek, mesela diyeceğim ki benim bir çiçeğim var. Eu am o floare. Benim bir çiçeğim var. Eu am o floare. Bakın başında o'yu kullandım. Benim bir çiçeğim var. Belirsiz bir çiçekten bahsediyorum. Şimdi diyeceğim ki floarea mea este foarte frumoasă. Benim çiçeğim çok güzel. Belirli bir çiçekten bahsediyorum. Benim çiçeğimden bahsediyorum. Floarea mea este foarte frumoasă. Ya da mâncare yemek demek arkadaşlar. Mâncarea. Mâncarea este foarte delicioasă. Yemek çok lezzetli şeklinde kullanabilirim. Belirli bir yemekten bahsediyorum çünkü. Feminin tekillerde bir de aua eki var. Aslında a değil de ua ama genellikle zaten a ile bittiği için mesela kafea a ile bitiyor zaten. Cafeaua ya da pijama, pijamaua şeklinde artikol yapıyorum. Belirli isim yapıyorum. Mesela eu vreau o cafea. Ben bir kahve istiyorum. Cafeaua este rece. Kahve soğuk. Belirli bir kahveden bahsediyorum da. Pijamaua pijamanın belirli isim hali. Bir de feminin çoğullara bakalım arkadaşlar. Feminin çoğullarda çoğunlukla L eki alıyor belirli isim yaparken. Mesela o fată, două fete, değil mi? Bir kız çocuğu, iki kız çocuğu. Şimdi diyeceğim ki Este o fată în clasă. Sınıfta bir kız çocuğu var. Fata'nın A'sının üzerinde yukarı bakan bir şapka var. Este o fată în clasă. Fata este frumoasă. Kız güzel. Güzel bir kız da. Fata este frumoasă. Sondaki A'nın üzerindeki şapkayı sildim ve artikolat. Belirli bir kız çocuğundan bahsettiğim için artikolat yaptım. Sınıfta 5 kız çocuğu var diyeceğim. În clasă sunt cinci fete. În clasă sunt cinci fete. Sınıfta 5 kız çocuğu var. Fetele sunt, kızlar, malum kızlar, az önce bahsettiğim kızlar. Fetele sunt foarte frumoase. Frumoasă, frumoase. Tekil çoğul sıfatlarda da değişiyor demiştim. Fetele sunt foarte frumoase. Kızlar çok güzel. Colegele. Arkadaşlar kolega kadın iş arkadaşı. O colega, două colege. Şimdi diyeceğim ki benim iş arkadaşlarım, benim kadın iş arkadaşlarım demek istediğim zaman colegele mele, benim kadın iş arkadaşlarım, colegele mele, belirli bir iş arkadaşı grubundan bahsediyorum. O nedenle bunu L ekleyerek belirli hale getirdim. Şimdi akıllarda tek soru, neutru bunun neresinde? Ben ilk cinsiyetleri anlattığım zaman arkadaşlar neutrunun Tekilini maskülinden, çoğulunu da femininden aldığını aklımızın bir köşesine yazalım. Bunu her zaman kullanacağız demiştim. İşte bunun için demiştim arkadaşlar. Hem kıte kıt o kısımda gördük. Tekilini maskülinden, çoğulunu femininden almasını, bunu bilmemizin faydasını hem de bu tabloda işimize yarayacak. Mesela pix, tükenmez kalem demek. Un pix, două pixuri, değil mi? Şimdi diyeceğim ki kalem mavi. Kalem mavi. Belirli bir kalemden bahsediyorum artık. Mavi olan bir kalemden bahsediyorum. Yani bunu artikol yapmam lazım. Belirli isim haline getirmem lazım. Eğer nötrler tekildeyken maskülin gibi davranıyorsa ne yapacağım o zaman? Buradaki eki alacağım ve pix'e ekleyeceğim. Pixul este albastru. Pixul este albastru. Tükenmez kalemler mavi. Çoğul yapacağım bunu. Çoğulu neydi? Pixur. Un pix, două pixuri. Çoğulu pixurdu. Çoğulunu femininmiş gibi çekimleyeceğim. Yani artikol yaparken de pixurile sunt. Tükenmez kalemler, malum tükenmez kalemler, pixurile sunt albastre. Da albastre. Albastre'yi de maviyi de feminin çoğula göre çekimledim. Albastru, albastra, albastre, albaștri. Hepsinin hangisine ait olduğunu kendiniz bulun arkadaşlar. Beyin jimnastiği yapalım. Caiet, un caiet, două caiete nötr bir isim ve bunu çoğuldayken eğer artikolat yapmak istersem L'yi ekliyorum. Caietele. Eğer tekildeyken artikolat yapmak istersem mesela benim defterim yeni. Caietul meu. Orada ul ekledim. Bir tane defter var çünkü. Belirli bir defter. Caietul. Ama caietele, caietele mele, benim defterlerim şeklinde burada feminin çoğula göre çekimledim. Belirli isim yaparken. Balkon nötr bir isim. Un balcon, două balcoane. Balkon çok büyük. Balconul, balconul este foarte mare. Balkon çok büyük. Balkonlar çok büyük diyeceğim. Belirli balkonlardan bahsediyorum. Balcoanele sunt foarte mari. Balcoanele değil mi? Yani feminin çoğul gibi çekimleyeceğim belirli isim yaparken. Birkaç tane de örnek bakıp dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi este un băiat în park. Parkta bir erkek çocuk var. Parkta bir erkek çocuk var. Un băiat. Buraya zaten ben o, un, niște getirebiliyorum. Çünkü bu belirsiz bir isim. Ama ben eğer belirli bir isim yapacaksam başına un, o, niște bunları getiremem. Băiatul este înalt. Çocuk, malum çocuk, o parktaki çocuk uzun boylu, înalt da. Băiatul este înalt. Ea are o carte. Onun, kadınlar için o, onun bir kitabı var.
A avea fiili görmüştük zaten. Ea are o carte. Onun bir kitabı var. Cartea este interesantă. Kitap, malum kitap. Az önce bahsettiğim kitap. Cartea este interesantă. Kitap ilginç. Sunt niște mere. Un mar, două mere. Bir elma, iki elma. Cinsiyeti söylemiyorum. Yorumlara yazın. Un mar, două mere. Şimdi diyeceğim ki elmalar çok lezzetli. Burada ne diyordu? Sunt niște mere. Birkaç tane elma var. Birkaç tane elma var. Merele sunt delicioasa olmamalı bence arkadaşlar. Delicioase olmalı. Böyle böyle yolda hepimiz hatalarımızdan öğreneceğiz. Delicios, delicioasă, delicioase, delicios. Ben buna bir bakacağım arkadaşlar. Bir yerlere de yazacağım hangisi doğru. Ama feminin çoğullarda delicioase olması lazım. Şurada da siz aşağıya yazdınız ya, feminin değil arkadaşlar, tuzağa düşmeyin hemen. Burada feminin eki aldığı için bunu da feminin sıfatı haline getirdim. Merele sunt delicioase, elmalar lezzetli. Elmalar lezzetli. Evet arkadaşlar, daha ayrıntılı örnekler için ve çalışma kağıtları için üye olmayı unutmayın. Bu arada bu üyelikle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar üye olamıyorlar. Katıl butonu gözükmüyormuş ekranlarında. Bazı uygulamalar telefondan abone olmayı ya da telefondan katıl butonunu görmeyi desteklemiyor. O nedenle o kişiler bilgisayardan arama motorundan YouTube'a bağlanacaklar. O şekilde katıl butonunu görebilirler gibi bir açıklaması var. Bilemiyorum arkadaşlar. Bir deneyelim. Ben tekrar YouTube'la bir görüşeceğim. Neden böyle bir problem çıktığını anlayıp size çözümünü sunmaya çalışacağım. Ama abone olan arkadaşlar için ya da abone olabilen arkadaşlar için bu konuyu detaylı bir şekilde işledim ve aşağısına da çalışma kağıtlarını ekledim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.